Herkese merhabalar, Knight Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda Rosetta sunucusunda Gloom Hound Farm'ı yaptık. Aslında bakacak olursak farmımız M S kasmaya yönelikti ama slot beni biraz üzdü diyebilirim. D C Flash basmama rağmen bir saatlik sürede maalesef M S drop'u alamadım. Yine de kısaca kastığım çöp dropları, etkinlik tüylerini ve abbys Gem'leri göstermek istedim. Bu arada bu slotu kesmek kolay gibi görünse de önümüze çıkan objeler yürümemize ve atak yapmamıza epey engel oluyor arkadaşlar. O yüzden rahat bir farm olmadı diyebilirim. Gelen çöp droplarına aldanmayın. Bunlar sadece ancak pot paramızı çıkartmamızı sağlıyor. Ben iki defa Weapon S C bastım. Hani bir saatlik sürenin tamamen dolup bittiğini görebilmeniz için. Fakat beş altı dakikada repair yapmaya gittiğim için fazladan bir o kadar daha kastım. Evet, farm sonucunda bir saatte on üç adet abbys Gem kasmış olduk. Bu da elbette yaklaşık altı yüz K gibi bir değere sahip. Bu kadar süre zarfında başka yerden çok daha fazla coin kasabilir miydik? Tabii ki kasabilirdik. Yine de merak eden arkadaşlara iyi bir kılavuz olduğunu düşünerek bu videoyu paylaştım. Hepinize iyi oyunlar, bol droplar, görüşmek üzere.